Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. E, şöyle videoya geçmeden ipimden ve şişlerimden bahsedeyim size. üç numara şiş kullanacağım. E, Nako'nun bebeğini kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. Evet, öncelikle ilmek çıkarmakla başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum ve ipimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimiz dört ve dördün katları artı iki ilmekten oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ona göre ilmek sayınızı belirlemeniz gerekecek. Evet, ben şöyle ilmeklerimi çıkardım. Şimdi bir sayalım. Şöyle dört, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi artı iki. Evet, yirmi iki ilmek üzerinden ben size anlatım yapacağım. Dediğim gibi dört ve dördün katları artı iki ilmek ilave ettik. Şimdi başlamadan buraya bir tane düğüm atıyorum. Ve modelimize başlayalım. Modeli kurmaya arka yüzden başlayacağız. Şöyle kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra iki tane düz örüyorum. İpi benden yana alıyorum. İki tane ters. Modelin şu anda arka yüzündeyiz. İpi arkaya aldım. İki tane düz ördüm. İpi benden yana aldım. İki tane ters. Modelin arka yüzünden ilk kurulumu bu şekilde. Evet, ipi benden yana aldım. Yine şöyle iki tane şöyle açalım ilmeğimizi. İki tane tersimi örüyorum. Yine kenar ilmeğimi de burada ters ördüm. Şimdi modelin ön yüzündeyiz.
Düz olan ilmeklerimize modelimizi kuracağız. Kenar ilmeğimi aldım. Şimdi bu ilmeğimin, yani düz olan ilmeğimin birini ördüm. İpimi benden yana aldım. Diğer ilmeği örmeden burada bir tane şöyle arttırma yaptık. Yani iki düz ilmeğin arasında bir tane arttırma yapıyoruz. İpi benden yana aldım. İki tane ters örüyorum. Arası için. İpi arkaya aldım. Yine bakın iki düz ilmeğimin birini örüyorum. İpi benden yana alıyorum. Diğer ilmeği örerken arada bir tane arttırma yapmış oluyoruz. İpi benden yana aldım. İki tane ters örüyorum. İpi arkaya aldım. Bir ilmeğimi düz ördüm. Burada bir tane arttırma yaptıktan sonra da ikinci ilmeğimizi örüyoruz. İki ilmeğimizin arasında bir tane arttırma yapıyoruz model için. Modelimizin ikinci sırası da bu şekilde. Tekrar bakın düz ilmeklerimdeyim. Arttırmamı yapıyorum ve ikinci ilmeğimi örüyorum. İpi benden yana aldım. Kenar ilmeklerimi ters olarak örüyorum burada. Modelimizin ikinci sırasında dediğim gibi örmüş olduk. Bakın şöyle bir, iki, üç, dört, beş model kurduk. Modelimin arka yüzündeyim ve üçüncü sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Burada iki tane düz görünüyor. Düz örüyoruz. Şimdi ipi benden yana alıyorum. Bakın burada bir tane ters ilmeğim var. Ters örüyorum. İpi arkaya alıyorum. Arttırmış olduğumuz ilmeği düz örüyoruz. İpi benden yana aldım. Yine bir tane ters ördüm. İpi arkaya aldım. İki tane düz ilmeğim var. İkisini düz ördüm. İpi benden yana alıyorum. Bakın tekrar modelin olduğu yerdeyim. Bir ilmeğimi ters örüyorum. İpimi arkaya alıyorum. Arttırmış olduğum ilmeği düz ördüm. İpi benden yana aldım. Tekrar e, ters ilmeğimi ters ördüm. İki tane düz örüyorum. Arka yüzde aslında ne görüyorsak onu örüyoruz. Tek fark arada yapmış olduğumuz arttırma olan ilmeğimizi düz örüyoruz. Şöyle yine ters ördüm. Arttırdığım ilmeği düz ördüm. Kenardaki kalan iki ilmeğimi de yine düz olarak örüyorum ve üçüncü sıramı da bitiriyorum. Bakın şöyle daha net anlayacaksınız.
Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yine sıradaki düz ilmeği düz, İpi benden yana alarak aradaki ilmeği ters. Yine düz ilmeği düz örüyoruz. İpi benden yana alarak aradaki iki ilmeği ters örüyorum. İpi arkaya aldım. Sıradaki ilmeği düz ördüm. İpi benden yana aldım. Aradaki ilmeğimi ters, düz ilmeğimi düz ördüm. Yani ne görüyorsak onu örüyoruz. Burayı şöyle biraz hızlı geçiyorum. Son olarak kenar ilmeklerimi ters ördüm. Şimdi dördüncü sıramızı da tamamlamış olduk. Modelimizin arka yüzünde yine ne görüyorsak onları yapacağız. Düzleri düz, tersleri ters öreceğiz. Ben şimdi bu sıramı geçip geliyorum. Modelin e, arka yüzden beşinci sıramı da bitirdim. Şimdi altıncı ve son sıramızdayız. Burada modeli şekillendireceğiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi burada bakın üç ilmeğimi sağ şişime geçirdim. Arkadan şöyle ikinci ve üçüncüyü şişime alıyorum. Şu ilmeğimi çıkardım. Bu ilmeğimi en öne takıyorum. Daha sonra bakın şöyle en öne takmış olduğum ilmeğimi düz ördüm. Arkadaki iki ilmeğimi de düz örüyorum. Çünkü burada bir tane arttırma yapmıştık. İlmek sayımız üç olmuştu. Şimdi yine eski haline getiriyoruz ilmek sayımızı. Bakın burada hem modelimizi şekillendiriyoruz hem de ilmek sayımızı yine ikiye düşürmüş oluyoruz. İpi benden yana aldım. İki tane ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Yine bu üç ilmeği sağ şişime aldım. Arkadan ikisini sol şişime takıyorum ve birini çıkarıyorum. Çıkarmış olduğum ilmeği şöyle en öne takıyoruz. Bu ilmeğimi düz olarak ördüm. Kalan iki ilmeği de birlikte örüyoruz ki ilmek sayımız yine eşitlensin. Bakın bu şekilde de modeli şekillendirmiş oluyoruz. İpi benden yana aldım. İki tane ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Yine ilmeklerimi şişime geçirdim. Arkadan iki ilmeğimi Sol şişimi alıyorum. Şöyle çıkardığım ilmeği en öne takıyorum. İlk önce öndeki ilmeğimi örüyorum ve kalan iki taneyi birlikte örüyoruz ki ilmek sayımız aynı olsun. Evet, modelimizin altıncı ve son sırasını bu şekilde bitirmiş olduk. Şimdi e, arka yüzden tekrar model kuracağız. Fakat bu sefer e, modellerimizin yerini değiştireceğiz. Nasıl yerini değiştireceğiz? Şu aralara model kuracağız. Bu şekilde de modelimizi kaydırmış olacağız. Şimdi arka yüzden bakın burada düz ilmeklerimizi ters örüyoruz. Dediğim gibi modeli e, şekillendir e, pardon modeli kaydıracağız. Şimdi burada düz ilmekleri ters, İpi arkaya alıyorum. Ters ilmekleri düz örüyoruz. İpi benden yana alıyorum. İki tane ters. İpi arkaya aldım. İki tane düz. Düz ilmeklerin üzerine ters örüyorum. Ters ilmeklerin üzerine de düz. Bu şekilde modeli kaydırıyoruz. İkinci modelimizin ilk sırasını böylelikle arka yüzden kurmuş olduk. Şimdi modelin ön yüzündeyiz. Burada kenar ilmeğimi alıyorum. Kalan iki ilmeğimi ters örüyorum. İpimi arkaya alıyorum. Bakın burada iki tane düz ilmeğimiz var. Birini örüyorum. İpi benden yana alıyorum ve burada bir tane arttırma yaparak da ikinci ilmeğimizi örüyoruz. Tekrar ipi benden yana aldım. İki tane ters örüyorum arası için. İpi arkaya aldım. İlmeğimi yine düz ördüm. Düz ilmeğimi ipi benden yana alarak şöyle ikinci ilmeği örerken arada da bir tane arttırma yapmış oluyoruz. İkinci modelimizin ikinci sırasındayız.
Şöyle kenar ilmeğimizi de düz ördük. Evet. Dediğim gibi ikinci modelimizi de kurmuş olduk. Şimdi modelin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi alıyorum. Ters ilmeğimi ters ördüm. Burada tek e, farklı yapacağımız şey arttırdığımız ilmeği düz örüyoruz. İpi benden yana alıyorum. Yine ters ilmeğimi ters örüyorum. İpi arkaya alıyorum. Arada iki tane düz ilmeğim var. İkisini düz örüyorum. İpi benden yana aldım. Ters ilmeği ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Burada arttırdığım ilmeğimi düz örüyorum. İpi benden yana aldım. Yine ters ilmeği ters ördüm. Aradaki ilmeklerimi yine düz ördüm. Arka yüzden modelimin üçüncü sırasını da bitirdim. Şimdi yine ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimden sonra iki tane ters örüyorum. İpi arkaya alıyorum. Düz ilmeği düz ördüm. İpi benden yana aldım. Ters ilmeğimi ters ördüm. İpi arkaya aldım. Yine düz ilmeğimizi düz ördük burada. Arada iki tane ters ilmeğim var. İkisini de ters ördüm. Bu sıramızda yine bu şekilde ilerleyecek. Modelimin dördüncü sırasını da bitirdim. Beşinci sırasında ve e, arka yüzündeyim. Yine burada şöyle ne görüyorsam onu örüyorum. Düzü düz, ters ilmeği ters. Beşinci sıramızda yine bu şekilde ilerliyor. Evet, beşinci sıramı da bitirdim. Altıncı ve son sıradayım. Kenar ilmeğimizi yine alıyoruz. İki tane tersim vardı, ters ördüm. İpimi arkaya alıyorum. Burada modelimizi şekillendiriyoruz altıncı sıramızda ve son sıramızda. üç ilmeğimi örmeden e, sağ şişimi aldım. Arkadan ikisini sol şişime takıyorum tekrar. Buradan bu ilmeğimi çıkarıyorum ve öne alıyorum. Öne aldığım ilmeği düz örüyorum. Kalan iki ilmeği de birlikte örüyoruz ki burada bir tane arttırma yapmıştık. Hem bunu eksiltiyoruz hem de bu şekilde modelimizi şekillendiriyoruz. İpi benden yana aldım. İki tane ters ilmek ördüm. İpi arkaya aldım. Tekrar bu üç ilmeği sağ şişime geçirdim. Arkadan iki ilmeğimi şişime alıyorum ve bunu çıkarıyorum. Ön tarafa takıyoruz. Daha sonra bu ilmeğimi düz örüyorum. İki ilmeğimi de birlikte örüyorum. İpim ayrıldı. Tekrar yapıyorum burayı. Evet, bu şekilde.
Ben şöyle sıramı bitirdim. Modelde zaten kendini belli etti. Şöyle iki model anlatımı yapmaya çalıştım size. Bundan sonrası zaten model tekrarı, onun için devam etmeyeceğim. Ben size kamera arkasında denemiş olduğum büyük parçayı göstereyim. Bu da kamera arkasında denemiş olduğum büyük parça. Bakın modelimiz bu şekilde. Şöyle arka yüzünü de göstereyim size. Aslında e, yeşilin çok güzel bir rengi var ama şu anda maalesef kamera tam net e, görünmüyor, belli olmuyor. Bakın şu şekilde ajurlu bir model. Şimdi bu modelden ne yapabilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. E, bu modeli anne yeleklerinde kullanabilirsiniz. Dilerseniz alt kısmına lastik geçebilirsiniz. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Yine e, etol şal yapımında kullanabilirsiniz. Bere yapımında kullanabilirsiniz. Birçok yerde kullanabileceğiniz gayet kullanışlı ve de kolay bir model. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.